Bahçeli açıklama yapmıştı ve zehir zemberek açıklamasını herkes bir yere yordu. Yani işte aslında başlığı şuydu: Türk siyasetinde normalleşme ve yumuşama iddialarıyla Milliyetçi Hareket Partisi'ne düzenlenen siyasi operasyonlar hakkında yapmış oldukları yazılı basın açıklaması falan filan. İsmail Özdemir medyadan sorumlu Bahçeli'nin açıklamasını böyle servis etti. Ve bu açıklamada da aslında Cumhur İttifakı'na bağlılık bildiriyor, AK Parti'ye bağlılık bildiriyor, kanun tekliflerine destek vermeyi devam edeceğiz, üzerimize düşen sorumluluğu, fedakarlığı göze alarak yapacağız diyor. Ama buna rağmen işte mesela biz sizin önünüzde şey olmayalım, çekilelim, siz gidin istiyorsanız şey yapın, onlarla ittifak yapın deniyor. Yani valla ne tarafa çeksen o tarafta bir anlam içeriyor yani baktığınızda. Ferhat Erol demiş ki Türkiye yaşanacak bir ülke olmaktan çıktı. Valla bugün katılıyorum sana, yarın bilmiyorum, belki başka fikrim var. <laughs> Ama bugün katılıyorum Ferhat'cığım, yani çok doğru söylüyorsun. Dolayısıyla böyle bir şey, yani hatta bugün şeye baktım, böyle Hürriyet'teki tepkiler ne diye baktım. Şimdi arkadaşlar hani Ahmet Hakan bile, Ahmet Hakan'ı sıklıkla dile getirmemin sebebi hani iktidar bloğunda bir görüşü temsil ettiği anlamında. O bile diyor ki ya ben diyor önce diyor Allah bana yeter yüzüğünün öyle siyasi bir şey içermediğini düşündüm ama diyor sonra açıklamasını görünce diyor yani vallahi diyor demek ki hepsi bir mesaj içeriyormuş. Klasik otomobili, işte ideolojik mesaj yüklü yüzüğü filan şeklinde. Ama diyor içinde öyle cümleler var ki diyor mesela Bahçeli kestirip attı çıkarımı da yapılabilir. Bahçeli Erdoğan'a desteğini sürdürüyor yorumu da yapılabilir. Bahçeli topu Erdoğan'a attı da denebilir. Bahçeli Erdoğan'ı rahatlatmak istiyor da denilebilir diyor. Hakikaten baktığınızda yani MHP kızgın, MHP çok öfkeli ama ipleri de kopartan olmuyor bana bir taraftan, yani Cumhur İttifakı'ndan bahsediyorum. Topu biraz Erdoğan'a atıyorlar. Hadi bakalım sen ne yapacaksın diye. Bunun üzerine Ömer Çelik açıklama yapmıştı. Zaten şey diye, ittifakımız işte güçlü bir şekilde devam ediyor vesaire vesaire diye. Sonra arkadaşlar tabii valla MHP durmuyor ya. Yani MHP'den herkes bir açıklama yapıyor. Yani ben şaşkınlıklar içerisinde izliyorum. Dün biliyorsunuz Deniz Yücel'in CHP Genel Başkan Yardımcısı ve basın sözcüsü hem kendisine yönelik MHP'nin Semih Yalçın'ın yaptığı açıklamalara istinaden hem de biliyorsunuz bizleri hedef göstermesini, beni, Barış Yarkadaş'ı, Osman Sert ve bir kişi daha unuttum şimdi kusura bakmasın, hedef göstermesini, hani bu gazetecilerin bir saçının teline bile zarar gelirse bunu Semih Yalçın'dan biliriz, sizden biliriz diye ve bunun aksini açıklamıyorsa MHP, bu MHP'nin görüşü sayarız. Oldukça sert ama oldukça yerinde ve çok dolu. Bana sorarsanız tüm kelimeleri satır satır işlenmiş, harfi harfiye böyle bezenmiş çok önemli bir açıklamaydı aslında. Tarihi bir açıklama, çok güzel de bir açıklamaydı. Dolayısıyla neyse onun sonrasında da Abi MHP'den açıklamalar gelmeye devam etti. Onun üzerine bugün Özgür Özel, biraz uzun olacak ama önemli bir açıklama. Bir dakika, nerede bu? Yanlış yere gitmiş. Şöyle bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı ne olur izleyin çünkü gerçekten çok çok önemli, çok yerinde açıklamalar ve şöyle diyebilirim ki CHP tarihinde ilk defa arkadaşlar gerçekten çok dik bir duruş, örnek bir duruş sergiliyor. Bakın CHP'yi eleştirebilirsiniz. İşte amanın Erdoğan'la görüştüler, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Arkadaşlar görüşmekten kimseye bir şey gelmez. Birisini anladığınız, ona hak verdiğiniz anlamına da gelmez. Görüşür, kendi görüşünü de paylaşır. Yani bana sorarsanız hiç görüşmemekten ve diyalogsuzluktan daha iyi nedir? Yani siyaset savaş alanı değil ki netice itibariyle. Dolayısıyla çok önemli açıklamalar bunlar. Beraber izleyelim.
Birkaç gündür önce Sayın Bahçeli'nin yüzüğünü sordunuz. Sayın Bahçeli'nin nefes israf etmeden taktığı bir yüzüğe benim nefes israf edecek halim yoktu. Şimdi de yazılı bir açıklama yapmış. Ben yine çok fazla nefes israf edip de kamuoyunu bu yaratılmaya çalışılan suni tartışmayla meşgul etmek istemem. Belli ki sorunlar var. Cumhur İttifakı'nın sorunları Cumhur İttifakı'nın sorunudur. Bizim sorunumuz değil. Biz son seçime bir siyasi partiyle ittifak yaparak girmedik ve tek başımıza son 47 yılın en yüksek oyunu alarak Türkiye'nin birinci partisi olduk. O yüzden de ittifak ortağımız olmadığı için de kavga edecek kimse yok yanımızda. O yüzden kimseyle bir tartışmamız yok, bir gerginliğimiz yok. Belli ki Cumhur İttifakı'nda sorunlar var. Sorunları çözmek için bir metinde işte hem bir kopuş, hem bir sadakat, hem bir bağlılık, hem bir sitem, hem bir umut, hem bir tehdit barındırılmış. Bunların hiçbirisinden meşgul değiliz. Çünkü şöyle bir yaklaşım var. Ben Sayın Bahçeli'ye de bir davette bulunayım. Eğer kendisi ittifakından memnun değilse bizim ittifakımıza katılabilir. Bizim ittifakımızın adı Türkiye İttifakı. O yüzden siyasi partileri birleştirmeye gerek ya da Cumhuriyet Halk Partisi ile bir başka siyasi partiye ittifak teklif etmesine gerek yok. Gelsin Türkiye İttifakı'na katılsın. Burada şöyle bir zorlukları olur. Bizim ittifakımızda örneğin bir genel başkan yardımcımızın eşini Sayıştay üyesi yapmak için, Sayıştay'a seçtirmek için ricacı olmayız biz. Biz emekli, en düşük emekli maaşının asgari ücret olması için gider konuşuruz. Bununla ilgili mücadele veririz. Mesela biz Papa seçimine dönmüş Yargıtay seçimini önce kitleyip sonra da bize yakın bir yüksek yargıcı Yargıtay başsavcısı yapmak için pazarlık etmeyiz. Biz Bütün asgari ücretlilerin enflasyona ezdirilmemesi için mücadele ederiz. Eğer Türkiye İttifakı'nda olacaklarsa partideki genel başkan yardımcılarının, adalet ya da diğer bürokrasideki kendilerine yakın kişilerin bir yerlere gelmesi için pazarlıklar, itişmeler, kakışmaları bırakıp bu krizi yaratan Adalet ve Kalkınma Partisi ve kendilerinin birlikteliğinin sorumluluğundan kaçmayıp gelip emekliye, asgari ücretliye, buğday üreticisine, çay üreticisine, yarın fındık üzüm üreticisine, çiftçilere, emekçilere ve emeklilere sahip çıkacak bir mücadeleye varsa gelsin Türkiye İttifakı'na katılsın. Öyle bize kimse ittifak falan önermesin. Çünkü bugünün
Şimdi Özgür Özel'in bu açıklamaları bir ortasında kestim, devam edeceğim. Şu manada önemli arkadaşlar. Diyor ki ben Erdoğan'la görüşebilirim. Ne bileyim Ayşe'yle, Fatma'yla, başka partilerle görüşebilirim. Bu görüşmem benim tabanı yadsıdığım, unuttuğum anlamına gelmez. Oh hani ne güzel Erdoğan'la görüştüm, tamam hadi ittifak yapalım, kol kola girelim, aman tabanda yani oy veren de ne yaparsa yapsın değil. Diyor ki ben görüşsem de bu konular masada, ne tabanımı ne mağdur olan, zor durumda olanları unutmuş bırakmış değilim. Dolayısıyla bu şartlara kör sağır olmayacağım diyor aslında. Bunu da bir manada şöyle resim veriyorlar. Hani Ekrem İMAMOĞLU yanında, o gerçi hani yorum yapmıyor ama hani şu mesajı veriyorlar. İşte solunda, size göre sağında galiba, solunda Ekrem İMAMOĞLU, sağında Özgür Çelik var. O da İstanbul İl Başkanı. Yani hani bu CHP içerisinde işte hani Ekrem İMAMOĞLU mu yok aday olacak, yok işte Özgür Özel mi aday olacak, işte yok şöyle mi olacak? Hani bizim içerimizde bir böyle bu anlamda bir ayrılık, bunun bir kavgası, gürültüsü yok mesajı da verilmiş bu resimle benim gördüğüm kadarıyla.
sorumluları bu sorumluluğu taşıyacak. Sayın Bahçeli şöyle bir kolaycılık yapmasın. Memleketi bu hale kadar getirip suç ortağını bize doğru itmesin. Bu sorunları ya çözsünler ya bıraksınlar, biz çözeriz.
Yani diyor ki ha Bahçeli diyor ne yapacak diyor, yani bu şeylerin içerisinden sıyrılıp tek başına muhalefet mi edecek diyor. Siz hani beraber yaptınız Türkiye'de bu, ya bu kutuplaştırma dili zaten bu arada yani MHP şu anda bayrağını taşıyan kaldı.
Efendim, peki bu Devlet Bahçeli'nin bu çıkışıyla ilgili de erken seçimin gündeme geleceğini düşünüyor musunuz?
O Sayın Bahçeli'nin uzmanlık alanıdır. Kendisine sorun. Eğer bir erken seçim çağrısı yaparsa değerlendiririz.
Efendim bir de
Bu yönde de şeyler var, emareler var ama erken seçim kartını, kozunu kim kullanır bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi Devlet Bahçeli tamam hadi dedi ki daha önce 99'da yaptığı gibi haydi erken seçim. Şimdi erken seçime karşı çıkan seçmenin tepkisiyle karşılaşır ve sandığın altında kalır. Yani bu bilinen bir şey de. Şimdi Bahçeli hadi erken seçim dedi. Mesela Cumhur İttifakı'ndan diyelim ayrıldı. Ne yapacak? Nasıl miting yapacaklar? Nasıl yeniden kurgulanacaklar, yapılanacaklar? Yani burada merkez sağ, zaten merkez sağ değil de hani Bahçeli bir bayağı milliyetçilik ötesi bir sağ. Burada hani kendisi artık yaşı var. Nasıl koşturacak, edecek. Dolayısıyla buradaki erken seçim çağrısı yapabilecek mi? Ben ondan emin değilim.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın kanalımız çalışanlarını da içeren bir tehdit mesajı oldu. Farklı kanaldan da yine gazetecilerin isimleri geçti. Dün parti sözcümüz bir açıklama yaptı ama geçtiğimiz saat içerisinde Genel Başkan Yardımcılığı düzeyinde İzzet Ulvi Yönter yine bir mesaj attı Twitter'dan. Nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Şöyle, Sayın Ulvi İzzet Yönter'le Semih Yalçın arasında bir fark yok. İkisi aynı yapılar, aynı sorumlulukta, aynı korkuda, aynı telaştalar. Normalleşmeden en çok onlar korkuyor. Çünkü normalleşen Türkiye'de kimse başkentin göbeğinde bir Ülkü Ocakları eski başkanının cenazesini sahipsiz bırakmaz. Biz Sinan Ateş'in
Ya bir tane aranızdan yazmış demiş ki, şimdi böyle tipler dadandı arkadaşlar Twitter sayesinde. Bahar Feyzan da bir koltuk, Feyzanur değil bu arada, bir koltuk versin AKP. Kardeşim dün MHP bizim hepimizi, birçok gazeteciyi tehdit etti, hedef gösterdi ya. Oradan yazmak çok kolay değil mi Toto'nun üstünden? Yiyorsa hadi çık sen yapsana gazetede. Hadi çık Sinan Aydın, özür diliyorum. Sinan Ateş cinayetinin bütün evraklarını topla. Hadi koysana ortaya, yiyor mu? Ha? Oradan yazmak çok kolay değil mi? İşte efendim maalesef gazeteci yok. Herkes AKP'nin yandaşı. Ha doğru. Ben şeydeyim, bu yayını TRT'den yapıyorum çünkü. Veya işte ne bileyim şeyden, A Haber'den yapıyorum çünkü. Abi bir laf vardı ya hani ağzı olan konuşuyor diye. Şimdi de klavyesi olan yazıyor. Böyle bir dönemdeyiz. Yiyorsa sen yap kardeşim. Madem kimseyi beğenmiyorsun hadi buyur. Orada meydan. Hadi yallah. Yani acayip acayip tipler türedi. Bu tiplere bir de şunlar eklendi arkadaşlar. Mesela işte dün İYİ Parti'yi eleştiriyorum. Diyorum ki aslında eleştiri de değil. Gözlem ve tespit. Kimse bana katılmak zorunda değil. Ne İYİ Parti'den ne başka bir yerden. Hatta şunu da diyebilirler.
Bahar'cığım gözlemine katılmıyorum, bu doğru değil çünkü bilmem ne bilmem ne. Ya da ya yanlış gözlemlemişsin, aslen bu. Veya derdin varsa dava açabilirsin işte vesaire vesaire. Abi herkes beceriksiz, çapsız, siyaset yapmayı bilmeyen, nerede böyle vasat tipler varsa hepsi gazetecilere yükleniyor. İşte efendim bu tip gazeteciler veya kendini gazeteci olduğu düşünenler veya bilmem. Ya siz kimsiniz ya? Hakikaten siz kimsiniz kardeşim? Beğenmiyorsanız siz çıkın buyurun yapın. Ya bu ne ayar vermek artık? Gazetecilik bir şamar oğlanlığı şeyi yeri değildir ya. Bir kendinize gelsin. Herkes bir haddini bilsin. Bir yerine çekilsin ya. Gazeteciyle uğraşacağınıza işinizi yapın kardeşim. Gazeteci de işini yapar zaten. Merak etmeyin siz. Her gelen gazeteciye laf söylüyor. E sen işini yap siyasetçi olarak. Gazeteci de işini yapıyor demesini de bilir. Merak etme. Yani böyle çapsızlardan ben son derece yıldım arkadaşlar. Twitter'da da paylaştım. İYİ Parti'de de dolu bunlardan. Habire laf geçiriyorlar. Habire işte bunlar kendini gazeteci zannediyor falan filan diye. Ya yeter ya. Yeter. Yani ya bu alanı bırakın, siyaset yapma alanını yapamıyorsunuz çünkü belli ki. Çünkü gazeteciler gördüğü neyse onu yazıyor. Katılmayabilirsiniz. Ama bu gazeteciliğin artık itibarını bir yerden kaldırmak gerekiyor. Ya bir çekilin gidin ya. Yani kusura bakmayın da yani ben Kunta Kinte'ye çevirebileceğiniz bir gazeteci değilim. Yani had isteniyorsa ben de had bildirmesini gayet iyi bilirim. Saygısızlık da etmem. Ama yani kusura bakmayın. Yani öyle değil. Öyle değil yani artık işler. Neyse devam edelim. Özür dilerim bu arada.
Cinayetinin aydınlatılması için tavır koyuyoruz. Eşine ve çocuklarına da bütün Türkiye'nin vicdanlı insanlarıyla birlikte sahip çıkıyoruz. Sinan Ateş gibi birisi için bir taziye tweet'i atmayanların bu saldırgan tweetlerinin milletin gönlünde hiç yeri yoktur. Onlarla aynı seviyeye inersek çıkarken vurgun yeriz. O yüzden onları o seviyede bırakalım. Ama bir tek şey biliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi çok saygın insanlardan, üyelerden oluşan bir parti ve onların da o iki isimden yaka siktiğini bizzat Milliyetçi Hareket Partililerden biliyorum. Samimi ülkücülerle Milliyetçi Hareket Partileri konuşan herkes o iki ismin partiyi temsil etmediğini, partinin ve hareketlerinin sırtında yük olduğunu söylüyorlar zaten. Teşekkür ediyorum.